Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta BIST yüz yüzde iki nokta dokuz değer kazanarak on bin yedi yüz yetmiş bir seviyesine yükseldi. Endeksin iki bin yirmi dört performansı yüzde kırk dört nokta iki, on iki aylık getirisi ise yüzde doksan sekiz nokta dört oldu. Küresel hisse senedi piyasaları da başta Avrupa ve Amerika borsaları olmak üzere yeşil kapattı. C A C kırk ve Dow endeksleri sırasıyla yüzde bir nokta yedi ve yüzde bir nokta dört yükselişler kaydetti. Küresel emtia piyasalarında ise ham petrol yükselirken bazı metaller ve kıymetli madenler değer kaybetti. Tarımsal emtialarda büyük düşüşler yaşandı. Buğday ve kakao sırasıyla yüzde sekiz nokta dört ve yüzde on altı nokta sekiz değer kaybetti. Bloomberg Tarım Endeksi ise yüzde iki nokta sekiz düştü. Türkiye kredi temerrüt takası iki yüz yetmiş baz puan seviyelerinin altına gerilerken beş yıllık Eurobond'un faizi yüzde yedi nokta on dört oldu. Emeklilik fonları tarafından geçen hafta en fazla Akbank, BİM A Ş, Garanti alınıp Anadolu Sigorta, Oyak Çimento, Türkiye Sigorta satıldı. Ata Portföy yatırım fonları arasında ise haftalık bazda en yüksek getiriyi yüzde üç nokta altı ile Ata Portföy Havacılık ve Savunma Teknolojileri Değişken Fon sağladı. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.